Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün açılışımı balkondan yapıyorum. Nihayet balkonuma sıra geldi. Balkonumu bugün temizleyeceğim. Hatta temizlemeye başladım. Benim bu doğalgaz e, kombimin altında onun kendi şeyi vardı, dolabı vardı. O dolabı içinde işte fazla yağ, turşularım falan oluyordu. Ay dedim çıkaracağım, açacağım onu oradan. E, o turşulara, yağlara yerler bulmaya çalıştım. Hatta köye gidecek biraz plastik eşya da vardı. Annem bize işte turşu falan tarhana gönderdiğinde plastiklere koyup gönderiyordu. Onlara yer ayarladım. Plastiklerini yıkadım. Onlar köye gidecekler. Suları süzülüyor mutfakta. Ben de o dolabı çıkarınca balkonun yeri şöyle biraz leke olmuş. Göstereyim size. Şöyle lekeler var. Şimdi onları biraz temizleyeceğim. E, cifleme olur artık bilmiyorum. Sonra camlarını sileceğim buranın. Boydan boya cam var biliyorsunuz benim balkonumda. Sonra balkonumu güzel bir yıkacağım. Kuruduktan sonra camları da silinmiş olur. Sonra buranın halısını sererim artık. Kışlık moda getiririm burayı. Şurası şu anda pazar yeri gibi karman çorman. Biraz da saksılarla falan oyalanınca yerlere şey düştü. Topraklar falan döküldü. Şöyle bir pislik içinde şu anda görünüyor ama inşallah akşama kadar. Balkonun camı da bu arada battı. Hortumu açmıştım ben. Şuraları iyicene bir elden geçireyim. Bir temizlensinler. Şimdi biraz çamaşır suyu döktüm. Biraz da cif akıttım. Fırçalayacağım buraları.
Anca camı sildim ve balkonun halısını serdim. Sadece uca doğru bir bombe yapmışım. O dolabı tekrar yerine koyarken dolabın içinde çünkü boşaltmıştım. Dolabı tekrar yerleştirdim. Neyse şimdi onun içi çok dolu. Ben o bombeyi düz şey yapamıyorum. Ee, tek başıma yapamıyorum. Eşim gelince artık onunla birlikte yaparız. Orasında bir şöyle bir kıvrıklık var, bir şeyler var. Ama ben camı sildim. Bakın yağmur başladı. Baya baya yağmur yağıyor yani. Bereket. Ben işlerime devam edeyim. Burası hala bitmedi. Bugün bizim evde ne işler bitti. <laughs> Hiçbir şey. Her şey yarım yamalak duruyor ya. Balkonu birazcık yola getirdim. E tabi balkondan biraz yayıntı e, şeye çıktı. Mutfağa çıktı. Mutfak pazar yerine döndü. Pazar yeri demişken de eşim pazardan bir şeyler alıp geldi. <laughs> Hepten kargacık burgacık olmuş. Ağza atılacak bir lokmada yemek yok yani. Biraz ıspanak almış. Yarım kilo falan herhalde. Ha, iyi yapmış, muz almış. Çocuklar muzdan başka bir de mandalina meyve olarak tüketiyorlar. Başka meyvelere pek bakmıyorlar. Ee, benim elmam bitmişti. Dün elma yiyememiştim. Elma almış, iki kilo kadar herhalde var. Ee, patatesim vardı aslında ama patates de almış. Heh, köy peyniri deyip duruyordum. Köy peyniri isteyip durdu canım da. Yani bana kadar köy peyniri almışlar. Bunda ne var? Ha. Fıstık. <laughs> Yeşillik almışlar. Nane, roka var, maydanoz var. Biraz turp havuç. Bir de iki kilo var herhalde burada. Armut. Güzelmiş armutlar da. Şimdi saat zaten beş oldu. Yemeklik yemek ne yapsam? Ispanak kavurayım bari. Ay, yumurtalı güzel olur. Evet, ıspanak kavurayım, tarhana çorbası yapayım ben hızlıca. Tarhana çorbam oldu. Ben bulaşık makinesini boşaltırken evdekiler yaptılar. Ben yapmadım bugün yemekleri. Çok yoruldum çünkü ben. Ve başım da çok ağrımaya başladı. Şimdi yemeklerimizi de yiyelim. Kahve içmedim ben bugün. Muhtemelen ondan oldu. Bir de yorgunluk tabii ki. Biz şimdi afiyetle yemeklerimizi yiyelim. Sonra artık çayımızı içeriz. Bizde yemek faslı bitti. Arkasından mutfağı da topladım. Çayım da demlendi bu arada. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki başımın ağrısı da çok arttı. Bir ilaç içtim. Artık oturup dinleneceğim diye düşündüm. Tabii ki fıstığımı da aldım. Biraz iyi, şey yapayım. Çay içeyim, fıstık yiyeyim. Azıcık dinleneyim. Duş alıp yatmayı düşünüyorum. Bugün yorucu bir gün oldu benim için. Aslında hani iş yaparken çok yapıyormuşum gibi görünmedi ama balkonun camları beni çok hırpalıyor. Yani çok büyük geliyor camlar bana. Haliyle biraz da yoruyor.
Üzerine de <laughs> yağmur yağdı. Ben bir daha şöyle bir geçtim onların üzerinden. Çok güzel bir şey olmadı. Hem yağmur eşliğinde cam silmek ama ama olsun, çamuru gitti, kiri gitti. Üç kere inanın suyunu değiştirdim. Hani daha da detaylı silsem, merdiven olsa daha detaylı silebilirdim ama merdivenim yok benim. Velhasıl bir süre idare eder. Yarın da inşallah konsolumun içini temizleyebilirsem, konsolumun içini yapmadım. Neredeyse iki ayı geçmiştir. Yani iki aydır konsolun içi temizlenmiyor. Bir onları çıkartırım, tozunu alırım. Yarın salonu siler süpürürüm. Tamam, başka bir iş yapmam. Yarın pazar zaten. Ve bu videomu da burada sonlandırayım. Ben de müsaadenizi isteyeyim. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Bana ve videoma destek vermek isterseniz like atmayı ve yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.